Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizler için beğeneceğinizi umduğumuz bir çocuk hikayesiyle karşınızdayız. Sizlerin de bizim gibi bu hikayeyi çok beğeneceğinizi umuyoruz. Hikayemiz sesli anlatım olduğu için lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Başka bir hikayede buluşmak dileğiyle.
Ayşe, 10. yaş gününde anne ve babasından çok özel bir hediye almıştı. Babasının her zaman derin bir saygıyla bahsettiği, kendisinde büyük bir merak uyandıran Çanakkale'ye bir gezi. Annesi, Ayşe'nin heyecanlı gözlerine bakarak, bu yolculuk sadece yeni yerler görmekle kalmayacak, aynı zamanda tarihimizin en önemli sayfalarından birini de yakından tanıma fırsatı sunacak, diye fısıldadı. Babası ise Çanakkale'nin sadece bir şehir olmadığını, aynı zamanda büyük fedakarlıkların, cesaretin ve vatan sevgisinin sembolü olduğunu, oraya gitmenin bir saygı duruşu olduğunu anlatarak hazırlıklarını sürdürüyordu. Uzun bir yolculuğun ardından sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Çanakkale Boğazı'nın masmavi suları belirmiş, gemilerin ve martıların sesleri Ayşe'nin uykulu halini dağıtmıştı. Şehre yaklaştıkça uzaktan yükselen heybetli Çanakkale Şehitler Abidesi'nin silüeti, Ayşe'nin kalbinde daha önce hiç hissetmediği bir duygu uyandırmış, adeta zamanın durduğunu hissettirmişti. Annesi, Ayşe'nin meraklı bakışlarını fark ederek, o anıt, vatanımız için canlarını feda eden kahramanlarımızın sonsuzluğa uzanan hatırasıdır, her bir taşında binlerce hikaye saklıdır, diye açıkladı. Abideye doğru ilerlerken, yol boyunca uzanan yemyeşil tepeler ve denizin sonsuz maviliği, bu topraklarda yaşanan büyük acıları ve zaferleri fısıldar gibiydi. Nihayet abidenin görkemli yapısının önünde durduklarında Ayşe, devasa sütunların göğe uzanışını ve her birinin üzerinde yazılı olan isimleri okurken tüyleri diken diken olmuştu. Babası, Ayşe'nin elini nazikçe tutarak, "Bu isimler bir zamanlar bizim gibi nefes alan, hayalleri olan gençlerdi, vatanlarını korumak için en değerli varlıklarını, canlarını verdiler," dedi. Annesi ise gözlerinde hafif bir hüzünle, "Onların fedakarlıkları sayesinde biz bugün bu topraklarda özgürce yaşayabiliyoruz, onların mirası bize emanet," diye ekledi. Abidenin içindeki müzede savaşın zorlu koşullarını anlatan fotoğrafları, askerlerin kişisel eşyalarını ve mektuplarını incelerken Ayşe, o günleri adeta yeniden yaşar gibi hissetti. Paslanmış tüfekler, yıpranmış üniformalar ve toprak kokan matara, her biri ayrı bir hikaye fısıldıyor, o gençlerin gözlerindeki kararlılığı ve umudu Ayşe'ye aktarıyordu.
Özellikle bir askerin annesine yazdığı, "Anneciğim, vatan sağ olsun, ben şehit olsam da sen üzülme" yazan mektup, Ayşe'nin boğazını düğümlemiş, gözlerini doldurmuştu. Babası, Ayşe'nin omzuna dokunarak, "Bu mektuplar sadece kağıt parçaları değil, aynı zamanda o kahramanların yüreklerinden dökülen en samimi duygulardır" diye teselli etti. Daha sonra Seyit Onbaşı'nın anıtına doğru yürüdüler. O devasa top mermisini tek başına kaldıran kahramanın hikayesi, Ayşe'nin zihninde canlanmış, hayranlık uyandırmıştı. Annesi, Seyit Onbaşı'nın sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda inancıyla ve vatan sevgisiyle bu imkansızı başardığını vurgulayarak, "İnanç, dağları bile yerinden oynatır" dedi. Rüzgarlı tepelerde yürürken Ayşe etrafındaki şehitlikleri gördü. Her biri ayrı bir hikayenin sessiz tanığı olan bu mezar taşları onu derinden etkilemişti. Babası, "Bu topraklar kanlarıyla sulanmış, her bir karışında şehitlerimizin ruhu yatıyor" diyerek Ayşe'nin elini daha sıkı tuttu, ona bu kutsal emaneti hissettirmek ister gibiydi. Annesi ise gökyüzüne bakarak, "Onlar asla unutulmayacak, onların isimleri ve kahramanlıkları sonsuza dek kalplerimizde yaşayacak" diye fısıldadı. Akşam güneşi batarken, abidenin kırmızıya boyanan silüeti, Ayşe'nin zihninde unutulmaz bir görüntü olarak yer etti. Bu topraklara duyduğu saygı ve sevgi katlanarak artmıştı. Dönüş yolunda Ayşe artık sadece bir turist olmadığını, aynı zamanda tarihin derinliklerine inmiş, vatan sevgisinin ne anlama geldiğini yüreğinde hissetmiş küçük bir kahraman olduğunu fark etti. Babası Ayşe'nin sessizliğini fark ederek, "Ne düşünüyorsun kızım?" diye sordu. Ayşe ise sadece, "Çok şey öğrendim baba, çok şey hissettim" diye cevap verebildi. Çanakkale, Ayşe'nin hayatında sadece bir gezi olmaktan çıkmış, ona geçmişle gelecek arasında köprü kurmayı, fedakarlığın ve cesaretin değerini anlamayı öğreten bir ders olmuştu. Ve her ne zaman Çanakkale kelimesini duysa, o kahramanların ruhları Ayşe'nin kalbinde yeniden canlanacak, onların mirası onunla birlikte sonsuza dek yaşayacaktı.
Sevgili çocuklar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.